Nez Hanım merhabalar. <laughs> Nasılsınız? Geri geldi.
Nereden gördün?
İyiyiz valla, görüyoruz sizi. Cihangir'de oturduğunuzu biliyor, biliyoruz. Şansa görüyoruz efendim. Bir vaktiniz var mıydı kısaca? Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz efendim. K- Kış yaklaştı, bereleri taktınız.
Ee, sinüzit hastası olarak ben yaz kış takıyorum.
<laughs> Geçmiş olsun.
<laughs>
İyisiniz değil mi? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, iyiyim. Sağ olun. Spordan çıktım. Şimdi yiyeceklerimi aldım, eve gidiyorum.
İyi yaptınız. Nasıl gidiyor hayat?
Evde yemek. Ee, nasıl gitsin? Vallahi zor ya. Çok zor. Hayat çok zorlaştı her şey açısından, kadınlar açısından, çocuklar açısından, bebekler açısından.
Hı. Evet.
Cinayetler, katliamlar.
Evet.
Ne kadar iyi olabiliriz ki?
Doğru.
Her platformda da bunları söylememiz, dile getirmemiz gerekiyor.
Anladım.
Hiç fark etmiyor.
Evet.
Ne olursak olalım, aramızdaki tek fark mesleklerimiz olsun. Ama gerçekten ülkemizde her şeyin çok zorlaştığı ve gerçekten şeytanın dahi utandığı bir dönemde yaşıyoruz bence. O yüzden de ben açıkçası yaptığım mesleğimin platform olarak daha farklı e, kullanan bir insan olmak istiyorum.
Evet.
Net söyleyeyim size.
Nasıl bir platform yani mesleği?
Yani siz e, müzisyenseniz, oyuncuysanız, her ne olursanız olun, herkes bir şekilde bu açıdan sesini çıkarması gerekiyor.
Hı?
Artık neyi beklediğimizi ben bilmiyorum.
Çok duyarlı sanatçılar var sizin gibi.
Evet, evet, bence böyle olmalı.
Açıklamalar geliyor ardı ardına. Evet.
Artık susulacak bir dönemde değiliz.
Ümidiniz var mı diyelim düzeleceğine dair efendim?
Ya tabii ki ümidimiz var. Ümidimiz olmazsa, bir insanın umudu da olmazsa yaşam bir umuttur. Bir mücadeledir. Ama kalkıp aman bana dokunmayan yılan bin yaşasın değildir yani.
Evet.
Ne yapmak gerekiyor peki düzelmesi için? Bir şeyler yapmak gerek.
Vallahi bunu yapması gerekenler sadece bizler değiliz. Sadece sanatçılar değil, sadece halk değil.
Hı
Yani şu anda e, ben çok yakinen tanıdığım bir anne biliyorum.
hı.
Yıllar önce yaşadığı bir mevzudan dolayı, bir meleğinden dolayı şu anda isyanlar içerisinde. Ne yapabilirim?
Ee,
Onu nasıl içini rahatlatabilirim sizce? Ne yapabilirim? Siz bana söyleyin.
hı, yani evet, evet.
Ses çıkarmamız gerekiyor. Ama bu ses çıkarmak da böyle e, sadece bir gün değil. İstifalar istiyoruz. En başta bunu istiyoruz. Utanan, vicdanı olan bir halk istiyoruz. Bir ona göre hükümet istiyoruz. Bunların hepsini istiyoruz. Ben daha bugüne kadar hiçbir şey görmedim. Üzgünüm.
Yasaların caydırıcı olabileceğini düşünüyor musunuz? Yani yasalar ağırlaştırılsa.
İstanbul Sözleşmesi istiyoruz. Kadınların hani gerçekten biraz sesini dinlemek lazım.
Efendim sorulmaz.
Hayvanlara aynı şekilde. Yani yasalar caydırıcı olabilir.
Hı.
Yasalar gerçekten doğru insanlara doğru şekilde ayrımcılık yapmadan, ayırt etmeden yasalar uygulanırsa yasa yasadır.
Hı. Evet. Evet. Öze
Birine uygulanıp birine uygulanmadığı zaman bir adam içeride yatıyorsa ve diğer adam cinayet işleyip dışarıdaysa ben burada sorguluyorum.
Hı, peki.
Te- temenninize biz de katılıyoruz. Ee, bilmiyorum yani e, so- yine sormuş olalım. Yani toplumdaki insanlar haberlere yansıyor, yansıyor. Siz de bir sanatçısınız. Yani sanatçıların hayatı toz pembe mi? Siz de bir zorluklardan geçiyor musunuz?
Kim diyor toz pembe? Kim diyor toz pembe diye?
Başınıza neler geliyor?
Bakın biz Türkiye vatandaşıyız.
Olan şeyler oluyor mu?
Biz Türkiye biz Türkiye vatandaşı.
Sanatçılar ne yaşıyor bu? Yani hı,
Sanatçı diye ayırmayın. İnsanız. Bak senin şu anda elini bir şey kestiği zaman akan kan kırmızı. Benim de kırmızı. Sanatçı diye ayırt etmeyin. Yalvarıyorum size.
evet.
Mesleklerimiz farklı.
Yani,
Bu kadar. Mesleğim farklı diye beni farklı bir şekilde... Ben Türkiye vatandaşıyım.
hı, evet.
Bitti. Türkiye'de şartlar aynı. Ben, affedersiniz, benim soluduğum havayla sizin soluduğunuz hava aynı.
Hı.
Mesleklerimiz farklı. Bu kadar.
Evet, mesela böyle yani kamuoyuna yansıyan şeylerin benzerleri de bu camiada oluyor mu? Başınıza gelenler oluyor mu? Duyuyor musunuz? Ya da siz böyle bir süreçlerden geçtiniz mi? Yani şiddet olabilir başka bir anlamda. Bir kadın olarak size soruyorum.
Ya bunu herkes kendince yaşıyordur. Ama sonuç olarak yani e, bir takım yasaların tam anlamıyla herkese eşit şartlar altında olmadığında biz burada isyan ediyoruz. Küçücük bebeklerin öldürüldüğü bir ülkede akşama alem yapalım diye mesajları çıktığı zaman isyan ediyoruz. Ben şu anda açıkçası ne konserden bahsedeyim, ne müzikten bahsedeyim, içler acısı.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Gerçekten çok üzücü.
O zaman son soralım, keselim. Bir güzel birlikteliğiniz vardı. Magazine döneceğiz. Bitti. Ee, neden bitti? Bu süreçte neler oldu, neler yaşadınız?
Hayatta her şey bir gün biter. <laughs> Öyle diyelim, olur mu?
<laughs> Erken bitti mi diyelim yani?
Kime göre, neye göre?
<laughs>
<laughs>
Biraz yıprandınız mı bu konuda? Bir sosyal medyada çok eleştiri var.
Yok, asla yıpranmadım. Asla. Sadece yıpratmak isteyenler oldu. Ama beni bilenler çok iyi bilir. kırk beş yıldır ben böyle bir şey yapmamışım. kırk beş yaşından sonra da hemcinslerimi bu kadar savunabilen bir kadınken, affedersin, orta parmağımı havaya kaldırdım. Ben böyle bir kadınım. Ben siyah koyunum ve her zaman da bunu söyleyeceğim. Hiçbir cana benden dolayı bir zarar gelmez. Bana yapılmasını istemediğim hiç kimseye de yapmam. O yüzden de bunu yapanlar artık günah keçisini iyi seçsinler. O ben değilim.
Tek, tek taraflı mı bitti yoksa e, ya, birlikte aldığınız mı karar?
Bence, bence şöyle bakmak lazım. Ben özelimi çok özel yaşadım bugüne kadar. Sadece bu ilişkiye kadar. Bu da biraz ses getirdi. Neden? Çünkü başka bir taraf, o ben değilim. İşte e, iftiralarda bulundu ve ben her yerde bas bas bağırdım. Artık çok sıkıldım bu mevzudan gerçekten. Yani bunu kapatalım çünkü ben ilk defa hayatımda ilişki yaşamadım. Evlilikler yaşadım. Hiçbir zaman konuşulmadı. Bu da artık bitsin. İki insan arasında kalsın. Ama üçüncü şahısların girdiği bir şey zaten çok sağlıklı değildir. Ben onu kabul etmiyorum. Asıl ben kabul etmiyorum. Çünkü evliliklerde de iki kişi yaşanır. Ben o evlilikte yoktum. Ama sizler benim ilişkime girmeye kalkarsanız ben sağlıklı olanı yaparım. Psikoloji okumuş, bitirmiş, doktorasını yapan bir kadın olarak öyle söyleyeyim size. Hani bu bana pek uyacak bir şey değil.
Dost kalabildiniz mi? Arkadaş kalabildiniz mi? Yoksa görüşüyor musunuz?
Ya bunlar bizde kalsın mı?
<laughs> Evet.
Bu kadarı biraz fazla oldu bence.
Tamam, başka sorunuz yok.
Olur mu?
Yok. Tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok
Teşekkür ederim.
Tamam, ben
sağ olun. Görüntü alalım.